Itaipu Binacional. Ve baraja geldik.
Nossa direita. Ele é o sétimo maior rio do mundo.
Dostlar, herkese selamlar. Brezilya'dan, Foz do Iguaçu'dan selamlar. Halen daha buradayım. Bilmem kaçıncı gün. Gideceğim yerin ismi Ciudad del Este miydi? Del Este. Başka bir yere geçtim. Hostel'a geçtim. Çok yakın. Dostlar, bu kaldığım hostel. Ve normal bildiğim mahalle. Yani o Asya'da alışkın olduğunuz hostellar gibi değil. Böyle evlerin arasında işte bak burada insanlar yaşıyor. Amerikan tarzı evleri gibi. Benim hostel da burası. Ev gibi. Ama işte odaları var. Yüzme havuzu falan var. İsmi de Pousada El Shaddai. Kaldığım hostelin arka tarafı, arka bahçesi. Burada da açık mutfak var. O mutfağı da kullanabiliyorum. Arkadaşlar, Latin Amerika'da olduğum için böyle her yerde, her kaldığım hostellarda böyle mangal. Yani istediğim zaman et alıp, kömür var mı? Bitmiş. Buraya kömür atıyorum evet. Cızbız. Abicim ne güzel mangal, mutfak, buzdolabı. Bak burada bir mutfak daha var. Kömür yok. Kömürü kendimiz alıyoruz. Yüzme havuzu var. Şu an inanılmaz sıcak. 35 derece. Arkadaşlar, dünyanın en büyük barajına geldim. Itaipu. Brezilya'da dünyanın en büyük ikinci barajı. Maketi bu. Itaipu Panoramasiya. Ben şimdi Panoramasiya bilet aldım. 10 euro verdim. Normal tur olarak da girebiliyorsun. Onun fiyatı da 30 euro. Başlarım 30 euroya. Çok para. Şöyle yerlere falan gidiyorsun sanırsam, bunları görüyorsun. İşte içerikte çalışma nasıl olmuş, çarçurt.
Território neutro, binacional, que pertence igualmente ao Brasil e ao Paraguai.
Otobüsten indik. Bizi buraya bıraktılar ve baraja geldik. Bakın. Şurası baraj arkadaşlar. Bu enerjinin %50'si Paraguay, %50'si Brezilya. Çünkü ırmak iki ülkenin arasından geçtiği için enerjiyi de barajı da bölüşüyorlar. Itaipu Binacional. Şimdi otobüse geri gidiyoruz. İnşallah şuradan geçeriz tepeden.
This diversion channel and first of the construction you can see right now on your left side. Esse canal de desvio possui 2 km de extensão, 105.
Şu an baraja bayağı yaklaştık.
Now entering the industrial area, here at the main dam of our located over 20 energy generating units of Itaipu. Mais para frente, esses são os condutos forçados e é por eles que energia.
Yağmur başladı.
Infelizmente, nós não conseguimos ver essas turbinas porque elas estão a 50 metros abaixo de nós. Those big white tubes you can see on our right side are penstocks, and it's through them that the water goes down to the turbines to move them and generate energy.
Şimdi barajın altından geçiyoruz.
Unfortunately, we cannot see those turbines as they're 50 meters under us.
Bakın.
Tem tanta água que passa por esses condutos, a cada dois deles nós já conseguimos obter a vazão média das cataratas do Iguaçu passando por segundo. There's so much water flowing here that if we take two of those tubes, you can already get the average flow of Iguaçu Falls going down nossas cabeças. We'll now go through the spillway tunnel, and if we're open, its water would be running just above our heads.
Arkadaşlar az önce Brezilya'daydık. Şu an diğer karşı tarafa geçtik.
It also has a very nice echo if you'd like to scream to test it out.
Paraguay'dayız.
Esse túnel também tem um eco bem legal, se vocês quiserem testar gritando, pessoal, fiquem à vontade. Paraguay Energy Substation. O Paraguai é um país muito pequeno e não precisa de toda a energia que é dele por direito. Com cerca de 20% de Itaipu a maior parte do seu país, 80% de toda a energia produzida aqui na Itaipu fica com o lado brasileiro.
Burası arkadaşlar Paraguay'ın enerjisi. Lan ne kadar yağmur yağıyor ya. Nerede duracak sanıp yağmur yağıyor.
Essa quantidade é responsável por abastecer de 10 a 15% do nosso país, que parece pouco, mas se nós pensarmos um pouquinho, se existissem 9 de altura, isso equivale a um prédio com 65 andares.
Hep ıslandım.
Além dessa altura toda, ela também possui 8 km de extensão. If you have a fear of heights, are bring bad news. We're now above a dam that is 196 meters tall.
Şu an arkadaşlar barajın üstündeyim.
This is equal to a 65-story building extension.
Bayağı bir yağmur yağdı. Şu tarafta yağmur var sanki.
E agora eu vou falar um pouquinho sobre o Rio Paraná, o nosso grande gerador de energia aqui à nossa direita.
Bu tarafta biraz daha az gibi.
Ele é o sétimo maior rio do mundo e o segundo maior da América Latina, com quase 5 mil quilômetros de extensão.
Bak görüyor musunuz yağmuru?
Aqui na América Latina, ele fica atrás só mesmo do rio Amazonas. It is the seventh biggest river in the whole world and the second largest in Latin America, with almost 5,000 kilometers of extension.
Şu an burası Paraguay demiştim.
Here in Latin America, sits behind only the Amazon River.
Karşısı Brezilya.
After moving the turbines and generating energy, it follows its natural flow under the Friendship Bridge and into the Itaipu border.
Yani buradaki geçen enerjiyi beraber paylaşıyorlar.
There it meets Iguaçu River, then Iguaçu Falls River. Those are two completely separate rivers. After that encounter, it follows its path until reaching encontra com o Rio Iguaçu, que é o Rio das Cataratas. Esses são dois rios completamente diferentes. Depois desse de nós, próxima àquela construção inacabada, é a cidade de Foz do Iguaçu, por onde nós entramos. Ali no meio nós conseguimos ver o centro de Ciudad del Este, que segue aí à sua direita no Paraguai. If you look at the horizon on your right side, you see some buildings. Those are two different
Bir yağmur yağıyor, bir duruyor. Bir yağıyor, bir duruyor. Şu an hafiften yağmur devam ediyor. Biraz çekim yapalım. Şu an Brezilya tarafına tekrar geri döndük.
Paralı herhalde. Çalışmıyor. İşte bak. Burada şimdi bizi otobüs buraya bıraktı. Bir sonraki otobüse bineceğim. Burada böyle oturuyorsun. Manzaranın keyfini çıkarabiliyorsun. Tuvalet falan. Bak burada fotoğraf falan da çekiyorlar. Satış yapıyorlar. Bu şekil. Aile fotoğrafı. Bakkal var. Şurada da hediyelik eşyalar falan satıyorlar. Şu karşıya birazdan da otobüs gelecek. Bak tekrar yağmur başladı. Hiçbir şey gözükmüyor. Bak görüyor musunuz? Ne kadar yağmur yağıyor abi. Baraj için çok iyi. Çok iyi. Devamlı su doluyor. Bakın ya hiçbir şey gözükmüyor. Ve şurada güvenlik var. Hatta giriş yaparken 10 euro ödedikten sonra bayağı yağmur yağıyor. Güvenlikten falan geçiyorsun. Çünkü baksana abi, dünyanın parası, biri gelse patlatsa burayı, ekonomi vallahi ülke çöker. Allah. Oo. Kamera da ıslandı. Bu ne abi? Bak. Bu ne abi? Oo. Oh my god. Oh. Adam düştü ya. Bu ne?
Ai, mãe, tá tudo ventando.
Vem logo!
Abi az önce neydi ne? Yağmur yağdı valla, uçtu sandalyeler, masalar uçtu, adam yere düştü. Geçmiş olsun, ayağına şey verdiler şu an, buz verdiler. Abi şurada. Çekmeyeyim, ayıp olur. Otobüs geldi, ben gidiyorum abi. Hepimiz girdik şu dükkanın içine, sığındık. Allah'ım yarabbim. Ve gezimiz bitti arkadaşlar. Yine çıkışa geldik tekrar. Böyle de satışlar falan var. Mesela şöyle 3 ülke bardağı. Fiyatı 42, 48 real. Az önce bunu gördüm yolun kenarında. Bunun gerçeğini. Evet arkadaşlar, baraj turumuz sona erdi. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.